KızVızVız. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Gül ve Loli ile birlikte poğaçalar yapacağız. Poğaça yapmak için malzemelerimiz tabii ki un, süt, su, kuru maya ve tuz ve yumurta. Hah. Sıvı yağı da unutmayalım tabii ki. Hazır mısınız kızlar? Şimdi malzemeleri karıştırıyoruz.
Raf. Ben poğaçamı kemikli istiyorum. Raf.
Tamam, seninkine kemik de koyarız. İlk olarak yumurtayı kırmakla başlıyorum. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağız. Evet, sarısı burada kaldı. Akını kaseye akıttık. Üzerine diğer malzemeler: ılık su,
Suyu ben dökeceğim. Raf. Sütü de ben.
mayayı da döküyoruz ve karıştırıyoruz. Tamam, teşekkürler kızlar. Yağı da döküyorum ben. Evet, şimdi kontrollü bir şekilde unu ekleyip yoğurmaya başlayabiliriz. Henüz cıvık. Biraz daha un eklemeliyiz.
Ayşe, poğaçayı peynirli yapalım mı?
Tabii ki peynirli yapabiliriz. Zeytinli yapabiliriz. Sade de yapabiliriz. Senin için kemikli de yapacağız.
Vaf. Evet, kemik. Ben de hamur yoğurmak istiyorum.
Tamam, hamur zaten kıvama gelmek üzere. <laughs> Kaseden çıkartıp tezgahın üzerine alalım. Bir parça sana vereyim. Hop, al bakalım.
Yumuşacık. Vaf. Ayşe, neden bekliyoruz ki, hemen pişirsek olmaz mı?
Çünkü Loli'cim, hamurun içine koyduğumuz maya kabarmasını ve yumuşak olmasını sağlayacak. Bunun için biraz vakit gerek.
Raf, raf. Ayşe bak. Hamur kabarmış işte, neredeyse taşıyacak. <laughs>
Aa, teşekkürler Loli. Evet. Hamur yumuşacık olmuş. Hadi o zaman poğaçaları yapmaya başlayalım. Hamuru bezelere ayıralım. Bir merdane ile yavaş yavaş açalım. Ve arasına koyacağımız malzemeler: peynir, zeytin, ıspanak ve tabii ki kemik. Ayşe önce peynirli, peynirli. Tamam, yapalım. Peynirden bir parça keselim. Tepsiye koyalım. Şimdi zeytinli yapalım. Ispanaklı poğaça da hazır. Ve son olarak kemikli. Az önceki ayırdığımız yumurtanın sarısını çırpıp poğaçaların üzerine sürüyoruz. İyice çırpıyoruz ve sürüyoruz.
Vaf! Fırına. Çok acıktım.
Şanslısın. Pişti bile. Hadi çıkartalım.
Alın bakalım, kemikli senin, peynirli de senin.
Hmm, çok güzel kokuyor. Nefis. Ellerine sağlık Ayşe.
Afiyet olsun. Gerçek bir poğaça tarifini oyuncaklarla yaptık. Siz de evde bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.